Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, Psikogram'a hoş geldiniz. Ben psikolojik danışman Serdar Ergün. Bu videoda size son yılların gözde bölümü olan yazılım mühendisliğine bu sene yani iki bin yirmi iki Y K S sonucu ile yerleşen adayların netlerini göstereceğim. Bu sene en yüksek netlerle hangi üniversiteye girilmiş, kaç net yapılmış ve en düşük netlerle hangi üniversiteye yerleştirilmiş bu bilgileri vermek istiyorum. Bu sayede eğer yazılım mühendisliği düşünüyorsanız ortalama kaç net yapmanız gerekiyor öğrenmiş olacaksınız. Öncelikle en yüksek puanla alım yapan yazılım mühendisliğine son yerleşen öğrencinin netlerini inceleyelim. iki bin yirmi ikide yazılım mühendisliğine devlet üniversiteleri arasında en yüksek puanla alımı Ankara Üniversitesi yapmış. Buraya son yerleşen adayın başarı sırası sayısalda otuz üç bin dört yüz seksen üç. Yaptığı netleri incelediğimizde T Y T Türkçe otuz bir, T Y T Matematik otuz iki, T Y T Sosyal on üç ve T Y T Fen on altı net. A Y T kısmında ise Matematik otuz yedi, Fen otuz beş net şeklinde. Yani hedefiniz Ankara Üniversitesi gibi iyi üniversitelerse ortalama bu netlere ulaşmanız gerekiyor. Bir de yazılım mühendisliğine devlet üniversiteleri arasında son yerleşen adaya bakalım. Son yerleşen aday Elazığ Fırat Üniversitesi'ne yerleşmiş arkadaşlar. Bu adayımız METOK programı ile yazılım mühendisliğine girmiş. Başarı sırasına bakarsak sayısalda iki yüz doksan dokuz bin olduğunu görüyoruz. Yani tam olarak üç yüz bin sıralama şartının sınırında yerleşmiş. Öğrencimizin netleri ise şu şekilde: T Y T Türkçe on beş, T Y T Matematik yirmi bir, T Y T Sosyal dokuz ve T Y T Fen dört net. A Y T'de ise Matematik on sekiz buçuk, Fen Bilimleri yedi net. Yani siz yazılım mühendisliği okuyayım da hangi üniversite olduğu fark etmez diyorsanız en azından bu bahsettiğim netlere ulaşmalısınız. Tabi bu netler sınavın zorluğu ya da kolaylığına göre bir miktar artabilir veya düşebilir. Bu da artık gireceğiniz sınavın tarzına bağlı. Sizin yapmanız gereken tek şey oturup çalışmak. Önünüze bu netleri koyun ve hedef olarak belirleyin. Zaten bu hedefe ulaşmaya çalıştığınızda yüksek ihtimalle girdiğiniz sınavda da bu netleri yapacaksınız. Bu verileri paylaşmamızdaki amacımız da sizin kendinize daha net hedefler koymanız. Çünkü puana bakarak hedef koyanlar olabiliyor ancak bu doğru bir hedef değil. Puanlar çok değişken. Hedef koyarken yapılan netleri ve sıralamaları baz alırsanız daha doğru olur ve kendinizi ona göre planlarsınız. Yazılım mühendisliği netleri bu şekildeydi arkadaşlar. İstediğiniz farklı bölümler varsa yorumlarda yazarsanız o bölümlerle ilgili de video içerikleri paylaşırım. Ayrıca videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.